Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips televizyonda YouTube'a nasıl girilir, YouTube nasıl açılır bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Philips T V uzaktan kumandadaki düğme ile Home menüsünü açın ve uygulama rafına gidin. Home'a basıyorsunuz, kumandanızdaki ardından uygulama seçeneğini göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. YouTube uygulamasını buluyorsunuz ve kumandanızdaki ok butonu yardımıyla YouTube'un üstüne gidip tıklıyorsunuz ve bu şekilde YouTube açabilirsiniz. YouTube yoksa Google Play Store'dan e, indirebilirsiniz. E, dediğimiz gibi bu adımları takip etmeniz gerekiyor YouTube'a girmek için. Unutmayın, internet bağlantınızın da mutlaka olması gerekiyor. İnternet bağlantınız yoksa YouTube'a erişim sağlayamazsınız. Kablo ya da kablosuz internet bağlantınızın olması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.